Arkadaşlar merhabalar, bu videomda çak denemelerinin çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın içindeki denemelerden bahsediyorum. Çak neydi? Çember, analitik, katı cisim, çember analitiği ve dönüşüm geometrisi. ÖSYM'nin en kaliteli soruları sorduğu kısımdan toplamda kırk deneme vardı. Ve sonrasında artı on denemede A Y T geometri branş denemesi vardı. Şimdi bu çak kısmındaki denemelerden deneme yirmi üçün çözümünü yapacağız sizinle birlikte. Evet, kitabımızda sayfa numarasına bakıyoruz. Sayfa numarası kırk dokuz ve elliyi çözeceğiz dostlar. E o zaman hazırsak çakta çak kısmındaki yirmi üçüncü denemenin çözümleri gelsin bakalım. Şimdi birinci soruda güzel bir soruya benziyor. Yarıçapı beş metre olan çember şeklindeki bir metala, metal, metale üzerindeki bir P noktasından uzunluğu yedi pi birimi olan bir halat şekildeki gibi bağlanmıştır. Bak şimdi. Normalde yarıçapta verilmiş. O zaman ben bu çemberin çevresini bulayım. iki pi r yani on pi. E şimdi burası kaç pi verilmiş? yedi pi olarak verilmiş ipin uzunluğu da. Olan halat şekildeki gibi bağlanmış. Bu halat metalin etrafına gergin bir şekilde bir yönünde, yani şu yönde bağlandığında A noktasına geliyor. O zaman ben buradan böyle yedi pi'yi bağlayayım arkadaşım. Şöyle geldim, yedi pi'yi bağladım. Burası yedi pi iken e, çemberin çevresi on pi. Dolayısıyla buraya üç pi kaldı mı? Kaldı. Güzel. Yine aynı şekilde iki yönünde de bağlarsam böyle yedi pi, buraya da üç pi kalıyor mu? Kalıyor. Hocam şuraya da böyle bir üç pi kaldı. Çok güzel. E şimdi ben şuradaki x açısını bulmak için hocam bu yayın ölçüsünü bulmam lazım. Onu da şöyle şöyle merkez açı yapıp yay uzunluğundan gidebilirim. Ya da şimdi arkadaşım çemberin çevresinin on pi olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Daha kısa yapacağım bak şimdi. on pi'de üç yüz altmış derece var mı? Var. E ben şu üç pi'dekini bulmak istiyorum. üç pi'deki kaç derecedir ona bakacağım. Doğru orantıyla bulacağım. Çünkü uzunluklarla yayın ölçüleri doğru orantılıdır. E o zaman buradan içler dışlar yapınca soru işaretiyle on pi'nin çarpımı eşittir üç pi ile üç yüz altmışın çarpımına eşit olacak. Pi'ler gitti. Şunlar sadeleşti. O zaman soru işaretini böylelikle otuz altı çarpı üçten dolayı yüz sekiz derece olarak bulduk mu? Bulduk. Yani geldik şurayı yüz sekiz bulduk. Hocam burası yüz sekiz, üç pi'lik kısım. E burası da üç pi'lik kısım. Burası da yüz sekiz. E o zaman x neyi görüyor? yüz sekiz, yüz sekiz, hop iki yüz on altıyı görüyor. O zaman x açısı iki yüz on altının yarısı olacaktır çevre açıdan dolayı. Yani cevap kaç çıkar? yüz sekiz çıkar. Çok güzel bir soru. Tam sınav ayarında mükemmel bir soru. Gereksiz zorluğu yok. Gayet de hoş bir soru. Evet, birinci soruyu böylelikle D seçeneği bulduk. Geldik ikinci soruya. Yarıçapı on iki santimetre olan dairesel zımpara makinesi ile aşağıda verilen tahtaya bir kanal açılacaktır. Buna göre makine gösterilen konumda iken zımparanın merkezi ok yönünde doğrusal olarak elli santimetre ilerlettirildiğinde kaç santimetre karelik bir zemin zımparalanmış olur?
E şimdi ne yapacağız? Bunu elli santimetre götüreceğim. Şu elli santimetre giderse buraya gelir. Bu elli santimetre giderse buraya gelir. O zaman buradan şöyle bir dikdörtgen şekli oluşur mu? Oluşur. Tabi bu burası da böyle elli santimetre geldiği zaman bu da buraya gelecek. Güzel. O zaman nasıl bir şekil çıktı karşımıza? Hocam bir de burada bir şey var böyle. Aa hocam şurada bir dikdörtgen var. Burası elli santimetre gitti. Sonra burada şurası oluştu. Burada da şurası mı oluştu dedim. Buradan dolayı yanlış mı yaptın? Cevap anahtarı yanlış diye buraya mı geldin? Yoksa sen cevabı bin iki yüz eksi yüz kırk dört pi olarak mı buldun? Niye? Çünkü arkadaş soruyu iyi oku. Zımpara buraya kadar geldi mi? Geldi. Bak buraya kadar zımparaladı. Buradan sonra ne kadarlık kısmı zımparalar diye söylüyor bize. Dikkat et, soruyu oku. Şimdi buradan sonra hani zımparalayıp buraya kadar gelmiş ya. Buradan sonra hocam şu kadarlık kısmı zımparalar. Yani bizden ne isteniyor aslında? Şuradaki alan isteniyor. Burada da şöyle bir dairesel yer var. Tam olarak bizden şu alan isteniyor dostlar. E o zaman buradaki alanı bulurken ne yapacağız? Şu alanı iptal edelim. Hocam bu yarım daire. Yani şuradaki saçma alanı bulurken bu dikdörtgenin alanından burayı çıkartacağım. Sonra bunu ekleyeceğim. Ya da direkt alan taşıyalım. Şu alanı iptal edip şuraya koyabilirsin. O zaman dikdörtgenin alanı mı yapıyor alan? Evet. Şimdi yarıçapta kaç verilmişti bize? on iki verilmişti. on iki verildiyse on iki, on iki, yirmi dört yapıyor burası. E o zaman direkt yirmi dört ile ellinin çarpımı yapacaktır. yirmi dört ile ellinin çarpımı da kaç yapıyor? bin iki yüz yapıyor dostlar. Siz ne yaptınız? Hocam şu dikdörtgenin alanı artı bu alan artı bu alan şeklinde dediniz. Ama olay ne? Buradan sonra şuradan sonra ne kadarlık kısmı yapıyor? Şu kadarlık kısmı tarıyor. Yani şu kısmı tarıyor. Cevap da böylelikle bin iki yüz yapar. Yani cevap B seçeneği oldu. Bu da çok güzel bir soruydu. Evet, geldik üçüncü soruya. Dik koordinat düzleminde köşelerinden ikisi A sıfıra A, işte A verilmiş, B verilmiş, C verilmiş, D noktasının ordinatı verilmiş. D noktasının ordinatı verilmişse hop şunu şöyle çizdik ve buranın altı olduğunu söyledik. Sonra C de A artı B artı ikiye eşit verilmiş. Şimdi doksanlar havada uçuyor. Ne yapacağız burada? Dal alfa beta'ya. Şekli büyüteyim, alfa beta'ya dalayım. Alfa, beta, alfa. E bu kareden dolayı çift çizgi. Burası da çift çizgi, burası da çift çizgi, burası da çift çizgi ya. Genelde biz karede alfa beta'ya dalınca eş üçgen olmasını istiyoruz ya. Hocam burada doksanın karşısı çift çizgi. O zaman ben de burada şöyle bir şey yapayım. doksanın karşısı çift çizgi olsun. Alfa beta olsun. Hatta burası da alfa, burası da beta oluyor mu? Oluyor. Ve dikkat et. Şurası A birim, burası B birim. Eş üçgenden dolayı alfanın karşısı B birim ve beta'nın karşısı da A birimi yazdım. Şimdi C noktasına bak burası. Hocam burası C verilmiş. C de A artı B artı ikiye eşit verilmiş. Arkadaş A artı B'si buradaysa şuradaki kısma iki mi kaldı? Evet, çok güzel. A alfa beta'ya devam edeyim ben burada. Şu doksansa burası alfa, burası beta. O zaman bu üçgenler ne oldu? Hocam şuradaki üçgenle buradaki üçgen de benzer. Sayılar orada ya, oraya yoğunlaşıyorum. Bak şimdi.
Alfanın karşısı iki iken alfanın karşısı altı olmuş. Benzerlik oranı bire üç. O zaman gel burada. Hocam doksanın karşısı K ise doksanın karşısı üç K yaz. Bu karenin bir kenarı üç K oldu. O zaman buraya ne kaldı? iki K kaldı. Çünkü tamamı üç K. K'sı buradaysa buraya iki K kaldı. E o zaman gel burada bulduğum bilgiyi kullan diyoruz her zaman. Buraya da K'ları yaz. iki K'ları yaz. E sonra hocam alfa betalı üçgenler şunlar da benzer. Bak burası da alfa betalı üçgen. Şurası da alfa betalı üçgen. Hocam şimdi burada sayı var ya, dikkat et. Şu üçgenle şu üçgenin benzerliğine bakacak olursam doksanın karşısı K iken doksanın karşısı iki K. bire iki oran var. O zaman alfanın karşısı iki iken alfanın karşısı dört olmak zorunda. Yani B'yi dört buldum. E B dört ise gel burada da dördü yaz şimdi. Bak şurada da dördü yazdım. Hocam beta'nın karşısı dört ise beta'nın karşısı burada ne olacak? bire iki oran var ya üçgende benzerlikte. sekiz olacak. O zaman burada dört, sekiz, dört kök beş. Burayı dört kök beş bulduk. Burası da dört kök beş. E, K, iki K dört kök beş ise K'yı da kök beş buluruz. Şöyle pardon dört, sekiz, dört kök beş. dört kök beşi yazdım. Burada da iki, dört, iki kök beş. Yani K'yı iki kök beş bulduk. Şurası iki kök beş olacak. Şöyle göstereyim. Ya da sileyim. Düzgün bir şekilde göstereyim. iki kök beş oldu. O zaman burası da dört kök beş. Şimdi burası ne oldu? Hocam altı kök beş. Burası da altı kök beş olacak. Şimdi benden ne isteniyor? E noktasının koordinatları toplamı. Arkadaş analitik düzlemde bizden bir nokta verilmişse ya da isteniliyorsa ne yapacağız? Eksenlere olan uzaklıkları bizim için önemli. Yani şuradan şunu çizeceğim. Buradan bunu çizeceğim. E kardeşim bunu çizince şekil karışıyor. O zaman sadece ve sadece şunu çizsem ve ne kadar sağda olduğunu bulsam apsisini bulurum. Ve ne kadar yukarıda olduğunu da bulursam ordinatını da bulurum. E şimdi burada alfa doksan beta'ya devam. Beta doksan alfa. E şimdi en küçük üçgenim buydu. Bak şu üçgenle şu üçgen yine benzer oldu. Hocam benzerlik bu sefer kaça kaç? Güzel bir benzerlik. Bak burada hocam doksanın karşısı K iken doksanın karşısı bu sefer üç K burası, iki K burası. Şuraya da iki K yazayım. Toplamda beş K, yani bire beş oran var. O zaman alfanın karşısı iki ise alfanın karşısı on olur burası. Sonra burada beta'nın karşısı dört ise beta'nın karşısı da kaç olacak? bire beş orandan dolayı yirmi olacak arkadaşım. Ya da şu onu bulduktan sonra hocam burası on kök beş, bir iki kök beş üçgeninden burası da yirmi olur diyebilirdin. Ya da ben şu üçgenle bu üçgende benzerlik yaptım. Sen istersen bu üçgenle bu üçgende benzerlik de yapabilirdin. Seçenekler fazla. İstediğin şekilde yap. E o zaman ben şimdi bunun yirmi birim sağda olduğunu buldum. Hemen apsisi ne yaptı? yirmiye kaç birim yukarıda olduğunu buldum. Hocam burası sekiz, burası on, on sekiz birim yukarıda olduğunu buldum. Ve bizden E noktasının koordinatları toplamı isteniyor. yirmi artı on sekizden cevap otuz sekiz çıkar dostlar. E yani cevap D seçeneği oldu. Bu da güzel bir soru. Yani karedeki temel mantığı kullandık burada. Alfa betalarda eş üçgeni daha çok seviyoruz deyince sonrasında burada üçgende benzerlik çıktı. Kritik nokta buydu. bire iki benzerliğini yazınca böyle bire üç benzerliğini yazınca diğer üçgenlerde de benzerliği kullanınca soruya güzel bir şekilde, cevaba güzel bir şekilde ulaştık dostlar. Evet geldik dördüncü soruya.
A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir ax artı iki, y eşittir üç x eksi b doğruların üçüncü bölgede kesmesi için. Hmm. Analitik düzlem çizeceğiz mi çizmeyeceğiz mi arkadaşlar? Şimdi üçüncü bölgeyi karıştığı için işte eksiye eksi olacak. Böyle ortak çözüm yapıp x virgül y'yi bulup eksi eksiyi böyle kıyaslayabiliriz ama a'lar b'ler karışık olabilir. Sanki şekil yorumlaması burada daha güzel olacak arkadaşım. O yüzden gel burada analitik düzlemi çizip şekli senle birlikte yorumlayalım bakalım. Analitik düzlemi çizdim. Şimdi burada her zaman söylüyorum. Y yalnızken buradaki sayı x ekseni y ekseni kestiği yeri veriyor değil mi? Ya da x yerine sıfır yazarsan y'si direkt iki yaptığını zaten görüyorsun. Evet, buradaki doğruda y'si ne olacak? ikide kesecek. Hemen y'sini ikide keselim arkadaşım. Şöyle. Tabii bu y eşittir ax artı iki. A da pozitif bir sayı. A demek ne demek? Eğim demek. Yani bu doğrunun eğimine m bir dersem pozitif olduğu için m bir büyüktür sıfır olduğu için sağa yatık bir doğru oldu bu. Şimdi sağa yatık bir doğru çizeceğim. O zaman şöyle bir doğru olmak zorunda arkadaşım. Şöyle bir doğru. Ha, sağa yatık bir doğru. Hocam bu bu şekilde de olabilir. Bu şekilde de olabilir. Bu şekilde de olabilir. Sağa yatık olacak. Şu şekilde de olabilir. Şu şekilde de olabilir. Ama böyle olamaz arkadaşlar. Tamam, bunu bulduk. Sonra A ve B pozitif gerçel sayılar olduğundan dolayı. Buna bakacak olursak da hocam burada şuraya bakacak olursak da yine y yalnızken x'in katsayısı direkt y ekseni kestiği yeri veriyor. B pozitif bir sayıysa eksi B negatif bir sayı olmak zorunda. Eksi B de buralarda bir yerde mi olacak? Evet. Eksi B de şöyle bir yerde. Sonra bunun da eğimi kaç? Bak eğim burada önemli. Buna da M iki diyecek olursam e, yani eğim analitik düzlemin, yani analitik geometrinin en önemli şeylerinden biri. Eğim burada ne verilmiş? üç verilmiş. O zaman bu da sağa yatık bir doğru. Hocam bu da sağa yatık bir doğru olacak ve sağa yatık bir doğru ama eğim sabit. Eğim üç olacak. Hocam B'ye göre bu doğru değişecek. Eğim üç olacak ve B'ye göre bu doğru değişecek. Şu şekilde. Hocam B buradaysa doğrumuz böyle olacak. Buna paralel olacak. B buradaysa bu doğrumuz burada. B buradaysa bu doğrumuz burada. Bir de ben B'nin ne olduğunu biliyorum. Pozitif gerçel sayı olduğunu biliyorum. Ha, o zaman hocam B pozitif bir gerçel sayıysa eğer burada pozitif bir gerçel sayıysa beş de olabilir, altı da olabilir. Yani burası eksi beş de olabilir. Yani bu doğrumuz altta da olabilir. Şöyle eksi B değeri üstte de olabilir bu şekilde. Değil mi? Ee, ama buradan yukarı çıkabilir mi? Orijinden yukarı çıkabilir mi? Hatta orijinde bile olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Çünkü bu B pozitif bir sayı, eksi B değeri de negatif bir sayı olmak zorunda. En sınırdaki nokta eğimi üç olan bu doğru olmak zorunda. Yani verilen bilgilerin hepsini böyle kullanmak istiyorum.
Bunun da eğiminin üç olduğunu biliyorum. Eğimine de üç yazayım. Eğim iki, üç yazayım şöyle. Tamam. Şimdi diyor ki bize bu doğrular üçüncü bölgede kesecekmiş ki benim çizdiğim şekle göre sanki kesiyorlar üçüncü bölgede. Kesmesi için bir, iki, üç öncülleri verilmiş. Hangileri tek başına sağlanması yeterlidir? Şimdi şuna bakalım. A küçüktür iki. A dediğim eğim değil midir burada? Eğim. Eğim ikiden küçükse ne olacaktır? Hocam bunun eğimi kaç? üç. Bunun eğimi üç ise bak şimdi ikiden geçen doğrunun eğimi de üç olursa bunlar kesişmez. üç olması bu şekilde paralel olması. iki olması bir tık daha sağ mı aşağı mı yatıracağım? Evet. üç olunca bak paralel oluyor. üçü düşünelim. üç olunca paralel oluyor. E üçten daha küçük yapınca şu şekilde olacak. O zaman bunlar nerede kesişir? Burada kesişir. Bu olmaz. Ne güzel bak, çok güzel bir şekilde yorumluyoruz. O zaman bu olmadı. İptal. A'nın üçten büyük olması. Şimdi eğimi üçgen şu şekilde oluyor. üçten büyük olması daha da böyle eğimini yükselteceğim. Daha da eğimini yükseltirsem bu şekilde olacak. Normalde bu şekilde paralel oluyor. Eğimi yükselttiğim zaman bunlar üçüncü bölgede kesiyor mu? Kesiyor. Süper bir soru. Yani ikinci kesinlikle doğru oldu. Sadece bu tek başına verilirse olay bitiyor. B de ikiden küçükse diyor. Yani B de ikiden küçükse. Yani o zaman B ikiden küçükse o zaman bu nokta ne olacak? Eksi iki mi olacak? Evet, ben üçüncü öncül için bakıyorum. Bak bu üçüncü öncül için bakıyorum buna sadece. B e, eksi iki olacak demiyorum. E, B ikiden küçükse iki olsaydı eksi iki olacaktı. ikiden küçük değerler için burada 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 olacak. Ama buradan yukarıda da olmayacak. Eğimi de üç olacak ya. Eğimi üç olan bir doğru mesela ne yapabilirim ben burada? Hocam şunu şöyle çizebilirim. Eğimi üç olan bir doğruyu şöyle çizdim. Buna paralel çizdim. Peki diğer doğruda eğim kesinlikle biz üçten büyük olursa burada kestir diyorduk değil mi? Bu doğrunun eğimi ikiden küçük olursa mesela ya da üçten küçük olursa üçten küçük üç olsaydı böyle paralel oluyordu. üçten küçük olursa da hop bu doğrular burada kesişir. Bu her zaman sağlanıyor mu? Tek başına yeterli bir şart mı? Olmuyor. Çünkü tamam bu böyle eğimi üç olan bir doğru. Kesinlikle doğru. Ama bu doğrunun eğimi üçten küçükse bu şekilde oluyor ve bunlar burada kesiyor. Bu şart tek başına olması yeterli olmuyor. O zaman cevap ne olacaktır? Yalnız iki olacaktır. Arkadaşlar mükemmel bir soru. Gerçekten çok güzel bir soru. Çok da güzel bir şekilde yorumladığımızı düşünüyorum. Ee, siz de bilmiyorum nerede yaptınız. Yorumlara yazın bakalım. Ya hocam ben doğruları kestirdim. İşte A virgül B şeklinde buldum ya da o şekilde bulanlarınız varsa yorumlara yazın. En azından diğer arkadaşlarınızda böyle bir faydanız olsun. Tamam. Evet, dördüncü soru gerçekten güzel bir soruydu. Cevap B seçeneği. Geldik beşinci soruya.
Dik koordinat düzleminde A ikiye eksi dört noktasının eğimi eksi bir bölü üç olan D doğrusuna göre yansıması y ekseni üzerinde bir noktadır diye söylenmiş. Hmm. Arkadaş analitik düzlemi çizeceğiz mi? Hayır. Özel bir durum yok. O zaman basit bir şekilde şekli çizelim. Şimdi diyor ki bize ikiye eksi dört noktası var. A noktası. Ve eğimi eksi bir bölü üç olan bir doğruya göre, bak bunun eğimi eksi bir bölü üç olarak verilmiş. Bu doğruya göre yansımasını aldığım zaman y ekseni üzerinde bir nokta elde ediyorum. Yani sıfıra y gibi bir nokta elde ediyorum. E, yansımasını almak demek şunlar şey değil midir arkadaşım? Birbirine eşit ve burası dik değil midir? Evet. E hocam orta noktadan burayı bulsam ne olacak ki? Y'li bulacaksın burayı. Eğimi belli, bir noktası belli olmuyor. Doğru denklemini yazamayım böyle. Başka nasıl yapabilirim? Y'yi ben bulabilirim. Doğrular dik kesiyor. Doğruların dik kesmesi demek ne demek? Eğimler çarpımı eksi bir demek. O zaman burada eğimler çarpımı eksi bir. Bunun eğimine M bir diyeyim. M bir eksi bir bölü üç ise bunun eğimine M iki diyeyim. Ters çevirip eksiyle çarpayım. Yani üç olacak. E bunun eğiminin üç olması demek ne demek? Hocam y'ler farkı, yani y eksi eksi dört, y artı dört bölü x'ler farkı sıfır eksi iki eşittir üç olacak. Y artı dört eşittir eksi iki ile bunun çarpımı eksi altı oldu. Y'yi de buradan eksi on olarak buluruz. Y'nin eksi on olması bizim işimizi kolaylaştıracak şimdi. Bak şimdi olaya bak. Yani burası sıfıra eksi on noktası çıktı arkadaşlar, değil mi? Evet, burası sıfıra eksi on noktası çıktı. Şimdi bizden ne isteniyor? Buna göre D doğrusunun, D doğrusu da bu doğruydu. Y ekseni kestiği noktanın ordinatı isteniyor. E ben şimdi bu doğrunun denklemini yazacağım. Eğim belli. Ne lazım? Nokta lazım. Evet, doğru denklemi sorulduğunda kendimize iki soru soruyoruz. Bir, eğim, iki, nokta. Eğim var. Noktayı nasıl bulabilirim? Artık ben buradaki noktayı bulduğuma göre, şu noktayı bulduğuma göre buradaki noktayı da bulabilirim. Orta nokta koordinatından. Orta nokta koordinatı nedir? Hocam iki artı sıfır bölü iki, yani şu iki artı sıfır bölü iki bire. Sonra hocam şurayı da eksi on bulduk ya. Şu ikisinin toplamı eksi on dört bölü iki eksi yedi yapıyor. Şimdi eğim belli. Nokta belli. Denklemi yazalım. Arkadaş farklı yoldan yazanlar da var da ben şu şekilde yazıyorum. M çarpı x eksi x sıfır eşittir y eksi y sıfır şeklinde yazıyorum. M dediğim eksi bir bölü üç çarpı x eksi noktadaki x eşittir y eksi noktadaki y. Y eksi eksi yedi. Yani şu noktaya işte x eksi noktadaki x ve burada da y eksi eksi yedi yazacağım. Y eksi eksi yedi y artı yedi yapıyor. Şimdi buradan denklem oluşturabiliriz ama benden y ekseni kestiği yer istenildiği için direkt ben işlem yapayım. Direkt ben x yerine sıfır yazayım. X yerine sıfır yazdığım zaman hocam eksi bir bölü üç çarpı eksi bir yapıyor burası. Y artı yedi yaptı. O zaman burası bir bölü üç yaptı. yediyi de öbür tarafa attım. Eksi yedi yaptı. O zaman bu da y'ye eşit oldu. Yani eksi yirmi bölü üç mü yapıyor? Evet, cevaba eksi yirmi bölü üç olarak ulaşırız dostlar. Cevap böylelikle C seçeneği çıktı dostlar. Evet, bu da güzel bir soru. Beşinci soru.
E, doğru denklemi yazmayla da ilgili tabii ki soru karşımıza büyük ihtimalle gelecek dostlar. Bu da doğru denklemi yazmayla. Yani direkt doğru denklemi işte eğim bu, nokta bu, doğru denklemi nedir diye sormazlar. Bu şekilde çakallık yapıp da size doğru denklemini sorabilirler dostlar. Evet, beşinci soru C seçeneği, geldik altıncı soruya. Dik koordinat düzleminde merkezi orijinde ve çevresi kök yetmiş iki pi. Kök yetmiş iki pi nedir? Hocam burası otuz altı çarpı iki ya. O altı kök iki pi yaptı. altı kök iki pi çevresiymiş. Şimdi orijinde, merkezi orijinde olanın çevresi bu verilmiş. Hemen bunu iki pi r diyeyim dostum. Hatta büyük olanın yarıçapına r diyeyim. Büyük R diye göstereyim, karışıklık olmasın. O zaman büyük R'yi buradan ne buluruz arkadaşım? üç kök iki olarak bulur muyuz? Buluruz. Burası üç kök iki çıktı. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Hocam burada da merkezi burada olan. Merkez T'ye çektik. Merkez T'ye çektik yapalım bakalım burada. Hocam çektik çektik yapınca da bu da çemberin yarıçapları değil mi? Evet. E, yarıçap lazım bana. Ne lazım? Yarıçap bulunca olay bitecek. E, çemberdeki en etkili silahımız yarıçap çizmek değil miydi? Bunun yarıçapını üç kök iki bulmuştum zaten. Al sana yarıçap. Bu da üç kök iki. Hocam ikizkenar dik üçgenden dolayı R'yi kaç buluruz zaman? üç buluruz. Evet, R'yi üç bulduk. Yani ne oldu merkezimiz? Hocam üç birim solda, üç birim yukarıda. Solda olduğu için eksi üç, yukarıda olduğu için artı üç yaptı burası. Merkezimiz eksi üçe üç. Merkezimiz eksi üçe üç. Yarıçapımız da kaç yaptı? üç kök iki değil üç. Dikkat et. Şu çemberin denklemi isteniyor. Bunun yarıçapı üç yaptı. İşte bu çemberin denklemi. Hocam x eksi eksi üçün karesi, x artı üçün karesi artı y eksi üçün karesi eşittir r kare, yani üçün karesi yapar. dokuz olanlara bakıyorum. Sadece dokuz burada var. Yani cevap böylelikle x artı üç y eksi üç kareleri toplamı eşittir dokuz yaptı. Altıncı soru böylelikle A seçeneği oldu. Geldik yedinci soruya. Sulu soru. Sulu sorularda ne yapıyoruz? Her iki şekilde de su eksilmediyse her iki şekilde de sular aynı kardeşim. V suları eşitleyeceksin. Eşitleyelim. V su eşitleyeceğiz. Ama soruyu okuyalım öncelikle. Verilen dik dairesel silindir biçimindeki kabın içinde bulunan suyun yüksekliği yirmi dört olarak verilmiş. Bu kaba dik dairesel silindir biçimindeki bir beton blok şekil ikideki gibi yerleştirildiğinde su seviyesiyle beton bloğun yüksekliği aynı oluyor. Şu şekilde. Yani bunun yüksekliğine ben h dersem şuradaki suyun yüksekliği de sonrasında h oluyor. E, kabın taban yarıçapı beton bloğun taban yarıçapının üç katı olduğuna göre. Evet, burası R iken bunun yarıçapı da üç R olarak verilmiş. Yani buradaki yarıçap üç R verilmiş. O zaman V su nedir? Pi üç R'nin karesi. dokuz R kare çarpı yirmi dörttür. Şekil ikideki V su neye eşittir? Hocam şuradaki silindirin hacminden içindeki yabancı cismi yani beton bloğu çıkartacağım. Çünkü burası susuz kısım. E o zaman ne olacak? Pi üç R'nin karesi dokuz R kare çarpı H. Bu sefer yükseklik H oldu. Eksi pi şunu çıkartıyorum. R kare çarpı H. Pi R kare çarpı H'a eşit olmak zorunda. Arkadaş burada pi r kare parantezini aldığımda her ikisinde pi r kareler gitti mi? Gitti. Burada ne kaldı? dokuz çarpı yirmi dört kaldı. Eşittir. dokuz h kaldı burada. Eksi burada da h kaldı. Yani dokuz çarpı yirmi dört çarpmayayım, sadeleşir büyük ihtimalle sekiz h oldu. sekiz ile yirmi dört sadeleşince üç yaptı. üç kere dokuz da yirmi yedi yaptı. H'ı yirmi yedi bulduk. Beton bloğun yüksekliği soruluyor zaten bize. Yani cevap böylelikle yirmi yedi çıktı. Evet, yine güzel şeyler öğrendik sanki bu denemede, değil mi dostlar? Böylelikle yirmi üçü bitirdik. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki denemede yirmi dördüncü denemedeyiz. Çak kısmının yirmi dördüncü denemesinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better.